yirmi yedi Mayıs Perşembe günü A yüz bir kataloğuna hoş geldiniz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Un eleğinin fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. on üç on altı santimlik seramik olan ve bulaşık makinesinde yıkayabileceğiniz Keramika markalı mermer desenli kahvaltı tabakları geliyor. Bu ürünlerin adet fiyatı altı lira elli kuruş. bir virgül yedi litrelik bulaşık makinesinde yıkanmaya uygun olan Luminarc markalı buzdolabı sürahisinin fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. bir nokta iki, bir nokta yedi, iki nokta dört litreden oluşan üçlü erzak kabı seti on dokuz lira doksan beş kuruş. yirmi üçe yirmi üç santimlik farklı renk ve desenleri de bulunan desenli kesme tahtası on iki lira doksan beş kuruş. bir litre hacmindeki ölçülü narenciye sıkacağının fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. Farklı renkleri de bulunan yedi litrelik hamur leğeni sekiz lira doksan beş kuruş. dört virgül iki litre hacmindeki farklı desenleri de bulunan salata kurutucu otuz iki lira elli kuruş. Kare ve yuvarlak cam kase çeşitleri geliyor. Bu ürünlerin on üç santimlik olanı iki lira doksan beş kuruş, yirmi dört buçuk santimlik olanı ise dokuz lira doksan beş kuruş. iki yüz mililitrelik ölçü bardağı üç lira doksan beş kuruş. yüz altmış bir elli altı otuz iki santim ebatlarındaki dört kapaklı bölmeli mutfak dolabı iki yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. bir adet elli beşe doksan, iki adet seksene yüz santimden oluşan üçlü vakumlu poşet setinin fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Ahşap figürlü kapı stoperinin fiyatı iki lira doksan beş kuruş. Lav Armoni ve Maya serisi çay seti on iki parçadan oluşuyor, yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Lav markalı Armoni ve Maya serisi ürünlerle devam ediyoruz. Kahve yanı su bardağı iki lira doksan beş kuruş. Meşrubat bardağı dört lira elli kuruş. Şekerlik beş lira doksan beş kuruş. Kahvaltı tabağı üç lira elli kuruş. Saklama kabı üç lira elli kuruş. Tatlı kasesi üç lira elli kuruş. bin cc'lik kavanoz dokuz lira doksan beş kuruş. bin dört yüz cc'lik kavanoz on bir lira elli kuruş. Kapaklı şişe on iki lira doksan beş kuruş. Farklı renkleri de bulunan yirmi beş litrelik piknik sepeti yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. beş yüz mililitrelik kare kasenin fiyatı bir lira yetmiş beş kuruş, üç virgül sekiz litrelik olanı ise altı lira doksan beş kuruş. üç yüz mililitrelik bardak bir lira elli kuruş. Kare yuvarlak servis tabağı çeşitleri üç lira elli kuruş. Kayık tabak çeşitlerinin küçük boy olanı bir lira doksan beş kuruş, büyük boy olanı iki lira doksan beş kuruş. Kare yuvarlak çukur tabak çeşitleri üç lira elli kuruş. altı yüz cc'lik mataranın fiyatı beş lira doksan beş kuruş. beş saate kadar sıcak ve soğuk tutma özelliği bulunan bir virgül altı litrelik Sinbo termos otuz dört lira doksan beş kuruş. üç kademeli ısı ayarı bulunan Arzum Tostina ızgara ve tost makinesi iki yüz doksan dokuz T L.
Tek şarjda beş altı damacanada kullanabileceğiniz Kiwi markalı şarjlı su pompası otuz dokuz lira doksan beş kuruş. İki kademeli hız ayarı ve turbo seçeneği bulunan King markalı Mopal Multi Blender seti iki yüz on dokuz T L. Kiwi otomatik sıvı sabunluk ve dezenfektan dispenseri elli dokuz lira doksan beş kuruş. L C D ekranlı Aprilla dijital baskül elli beş T L. Aprilla şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Xiaomi Wi-Fi Pro sinyal yakınlaştırıcı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. üç yüz miliamper şarj kutulu kırk üç miliamper kulaklıklı Xiaomi AirBuds iki kulaklık yüz yirmi dokuz T L. Piranha markalı kablolu kulaklık otuz dört lira doksan beş kuruş. otuz iki gigabayt hafıza, üç gigabayt RAM bulunan dört bin iki yüz miliamper bataryalı Reeder P on üç Blue Max Lite cep telefonu bin dört yüz doksan dokuz T L. Xiaomi Redmi on bin miliamper Power Bank yetmiş dört lira doksan beş kuruş. yüz yirmi santim uzunluğundaki Go Smart U S B kablo çeşitleri dokuz lira doksan beş kuruş. Piranha tripod telefon tutucu on dört lira doksan beş kuruş. Su geçirmez kılıfı bulunan L C D ekranlı Piranha Full H D aksiyon kamerası yüz kırk dokuz T L. Dahili uydu alıcılı dört çekirdekli işlemciye sahip Northmende elli sekiz inç Ultra H D Android Smart L E D T V üç bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Dahili uydu alıcılı Toshiba kırk üç inç Full H D Smart L E D T V üç bin doksan dokuz T L. Yine dahili uydu alıcısı bulunan kırk inç Samsung markalı Full H D televizyon iki bin beş yüz doksan dokuz T L. S E K altı programlı bulaşık makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. S E K markalı buzdolabının fiyatı bin altı yüz doksan dokuz T L. yüz yirmi yetmiş altı yetmiş santim ebatlarındaki plastik masa yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Plastik sandalyenin fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Plastik sehpa on dokuz lira doksan beş kuruş. Plastik tabure on lira doksan beş kuruş. Juno markalı ürünlerden Bay Bayan kot terlik on dört lira doksan beş kuruş, Bay Bayan ayakkabı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. beş buçuk santim saksı çap bulunan beton saksıda kaktüsün fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. dokuz santim saksı çapı on beş yirmi iki santim yüksekliği bulunan ginseng bonsai on dokuz lira doksan beş kuruş. kırk beş santim boyu bulunan şans bambusu yedi lira doksan beş kuruş. üç kilogramlık katı solucan gübresi on iki lira doksan beş kuruş. kırk beş altmış santimlik Koroplast dolap içi boy büzgülü çöp torbası onlu altı lira doksan beş kuruş. otuz ikiye kırk iki santimlik Koroplast lavanta kokulu banyo boy çöp torbası otuzlu yedi lira doksan beş kuruş. Farklı renk ve desen seçenekleri bulunan kaymaz taban saçaklı yolluk çeşitleri geliyor. seksene yüz elli santimlik olanı otuz yedi lira doksan beş kuruş, seksene iki yüz santimlik olanı kırk yedi lira doksan beş kuruş, seksene üç yüz santimlik olanı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. yetmiş beşe yüz yirmi santimlik dijital baskılı kaymaz oval banyo halısı otuz iki lira doksan beş kuruş.
Farklı renk ve desen seçenekleri de bulunan dijital baskılı kaymaz ikili banyo klozet takımı otuz iki lira doksan beş kuruş. yüz elli iki yüz yirmi santimlik tek kişilik kapitoneli yatak örtüsü otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Silk Blue çocuk pamuklu balensiz sütyen on altı lira doksan beş kuruş. İleri geri vites kolu bulunan uzaktan kumandalı elli kilogram kapasiteli Tiago altı volt akülü araba sekiz yüz doksan dokuz T L. yirmi beş kilogram kapasiteli M G S markalı kaydırak doksan dokuz lira doksan beş kuruş. on altı parçadan oluşan oyuncak market arabası otuz dört lira doksan beş kuruş. Oyuncak şehir kamyon çeşitleri yirmi bir lira doksan beş kuruş. GoKidi oyuncak asa köpük balon dört lira doksan beş kuruş. Matchbox uçaklar on beş lira doksan beş kuruş. Pirana elektrikli çim biçme makinesi dört yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana su dalgıç pompası iki yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana sıcak hava tabancası yüz dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana lehim havya seti otuz dört lira doksan beş kuruş. Pirana on iki volt akülü vidalama yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana dekupaj testere yüz on dokuz lira doksan beş kuruş. Nilson markalı üçlü bir buçuk metre topraklı priz artı üçlü golyat yirmi yedi lira doksan beş kuruş. Pirana akım korumalı üç U S B'li uzatma kablosu kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Tabure takım çantası kırk dokuz lira doksan beş kuruş. on yedi inç raflı takım çantası kırk dokuz lira doksan beş kuruş. yüz elli mililitrelik V D kırk pas sökücü ve yağlayıcı spreyi on dört lira doksan beş kuruş. Nacak balta on dokuz lira doksan beş kuruş. Boya rulosu altı lira kırk beş kuruş. on kilogramlık Casati Sinergia tavan boyası altmış dört lira doksan beş kuruş. on kilogramlık Casati Sinergia silikonlu plastik duvar boyası altmış dokuz lira doksan beş kuruş. dört yüz mililitrelik sprey boya dokuz lira doksan beş kuruş. Katalogdaki ürünlerimizin burada sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer katalog videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.